Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi biz girdik oyuna. Girdik yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın yani. E, şimdi bu uzay modu yaptık. Minecraft'tayız biz. Şimdi buraya geldik. Bakın uzaya.
Abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olun. Abim de dedim yani, o kadar çekiyoruz. Şimdi şimdi bu sandıkta ne var? Bu bunlara bakmamıza gerek yok aslında. Şimdi buraya gelelim. Burada ne yazıyor burada? Enter to is yazıyor yani. Böyle açtık. Nasıl açıldığını bilim bilmiyorum. Dur bir hemen gidelim. Ha, gittik hemen. Kapı. Dur. Burada bir şey var. Dur bir çekeyim arkadaşlar. Ne oldu? Hepsini çekeyim bir. Çekil, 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 çekil. Arkadaşlar bir de yapıyorum. Şimdi, şimdi neyse burayı boş ver. Çekmenize gerek yok. Buradan geçmiyor. Burası açık. Tamamdır. Buradan geçelim bakalım. Biz uzaydayız. Uzayda, uzayda, uzayda. Şimdi arkadaşlar aa, düştüm. Ne oldu? Aha. Ne yapmamız gerekiyor? Burada kaldım arkadaşlar. Biz bu moddaydık. Size şaka yaptık. Bu moddaydık biz aslında. Size şaka yapmıştık yani, yaratıcıya geçmemiştik. Size şaka yaptık. Hele bir buraya bakalım bir. Boş arkadaşlar. Şimdi zaten o öyle miydi? Biz daha da yukarı çıkmamız lazım. Her neyse burayı da gezelim bir. Eğer bütün her yeri gezersek sonra uz- uzayı dolaşacağız yani. Uzayı dolaşacağız. Bak burada da tuzak var ha. Dur bir bakalım buraya. Arkadaşlar.
Aha. Bunlar ne? Bilen varsa yoruma yazsın. Heh. Şimdi İ, i, i. Durun, size bir şey göstereceğim. Aa. Kvak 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 kvak. Eğilmeyelim. Eğilince yavaş gidiyoruz. Şimdi buraya dolaşalım. Bu üç odaya dolaşalım. Dolaşacağız. Aa, burada bir onu demek istemiyorum. Bir çekelim bunu. Kapanıyormuş arkadaşlar. Biz kendimizi kapatacakmış. Hoş. Biz şimdi uzaydayız. Uzayda, uzayda. Uzaydayız. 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 Boş burası, boş. Bunun altında ne var? Aha! Bunu da yoruma yazın. Ben de tam bilmiyorum. Dur bu halteri bir çekelim. Bir şey olmadım. E biz ne yapalım? Yani da uzay, uzay dolaşırız. Şimdi O I A I O I A I O I A I O I A I O I A I O I A I O I A O I A I O I A I O I A I. <laughs> Ne güzel el. Tamam. Oho. Burada uzaya düşeceğiz. Ay biz de ben uzaya ben, ben daha uzaya düşeceğim yok. Sıra arkadaşlar, şuradan bakalım. Ee, neler var? Şimdi bakıyoruz. Ha, bunu almak istemiyorum. Bakalım. Ben bunu merak ediyorum. Hiçbir şey yok. Setler, setler, set. Setlere bakayım, çıktım. Set. Ben de sandım uzay elbisesi vardır. Uzay elbisesi olsaydı mükemmel olurdu. Aslında. Da. Şimdi geldik buraya. İnceleyelim.
Boş, boş arkadaşlar. Boş, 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 boş. Yani bu salterleri çekince ne oluyor? Bunlar açıldı tek. O diğerinde de şey olmuştu. Onlar, o şey kapandı. Biliyorsunuz artık. Ya oğlum buraya yık tuvalet mi yapmışsınız? Koku, iğrenç kokuyor. Uy. Buraya bakalım. Yeter artık, boş olmayın. Boş. Boş hepsi. Bakalım buraya. Arkadaşlar. Hı. Çok heyecanlandım diye. İki uzatmıyorum. Yeter artık ya, ben buraya patlat, pat, patlatacağım. Patlatmak istemiyorum yani. Şimdi buraya geldik. Bu oyun kapanmasa iyi olur. Arkadaşlar. üç, iki, bir. Hepsi böyle miydi? Bütün turlar böyle miydi? Arkadaşlar sıra uzaya dolaş, buraya dolaşalım. Bu üst kata çıkmadık hiç. Uzaylıyım uzaylı, uzaylıyım uzaylı. Merhaba dünyalı, merhaba dünyalı. Uzaylıyım uzaylı, uzaylıyım uzaylı. Artık. Boş hepsi boş. Arkadaşlar kendisi burayı bir yıkma yapalım mı? Onu bilmiyorum. Açıl. Biz şimdi uzaydayız, uzayda. Her yer boş muydu? Oha, mekanizmalar. Kırayım mı arkadaşlar? Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Yık lan buraya, yık yık. Deprem oluyor, deprem oluyor. Bir bok olmadı. Arkadaşlar her neyse bunları boş verelim. Sıra envanterimizde neler varmış ona bakalım. Uzay elbise olsaydı mükemmel olurdu. Yani elitra kullanıcı kullanalım. Havai fişek. Havai fişek. Buradan almayalım ya. Burada havai fişek satılıyor. Zaten kil, kil mavi. Mavi mi? Mavi mi bu? Havai.
Bilmiyorum bu hangi renkti. Uçuyor. Oo, mavi iyi kalmışsınız. Şimdi takalım elitra. Şimdi cennete gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Her neyse buraya bir bakalım. Oyunu mahvettik artık. Oyunu mahvettik. Mahvettik. Mahvettik, mahvettik, mahvettik. Çok da bağırmayın yani. Bunu buraya da. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bunun ne olduğunu biliyorsanız artık yorumlara yazın. Ben bilmiyorum bunu. Sanki kalp, kalp gibi. Bakın. Buradan. Kalp gibi ha. Bu ne lan? Bak bunu iyi yapmışlar. Bunu iyi yapmışlar aslında. Ben bunu beğendim. Sonra buraya bakalım. Kaptan Pengu, Kaptan Pengu ve arkadaşları. Sıçan Kaptan Pengu. Buraya bakalım. Buralara bakmıştık. Dur kendimizi kapatalım arkadaşlar. Kapatıyorum. üç, iki, bir. Biz burada kaldık. Burada kaldık. Açıl. Susam. Açıl. Açıl susam dedim, açıldı. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Bunu ne yaptıysak artık. Şimdi ee, ee, oha reston. Reston. Bunu fark ettiniz mi? Ya fark etmiyorsunuz. Kır ya. Aha bunun al.
Hepsine redstone. Yeter artık, yeter, yeter, yeter. Bir bomba patlatayım mı? Sizin için bir bomba patlatacağım. Sizler için bu abone abone olun diye bomba patlatıyorum. Yani şimdi koy koy. Patlayacak, patlayacak. Kaçın. Ne oldu? Buna bakalım. Bak. O, oyun kastı. Arkadaşlar bir şey yok o kadar da. Bir şey yok da çok, çok da kasmadı oğlum. Çok da kasmadı. Çok da kasmadı. Haydi kralım, kralım, kralım. De Dedem köstebek. Dede kızım, dede kaplumbağa, dedem. Kaplumbağa mı oldun dede, dede. Biz benim elbiseme bakın. Aynı ne yapmışsın? Tepe göz. Tepe göz yapmışım. Gerçek gerçek. Tepe göz yapmışım. Sıra o bir şey olmaz. Haydi gidelim. Dur. Bekleyelim. Blok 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 blok. Rastgele bir tanıdık. Taş olur aslında. Uzayda taş oluyor ya. Hadi. Gidiyoruz. Hadi çalıştıracağım. Üç, iki, bir. Git git git. Git git. Saldır. Ateş şerbet. Ha, geliyorlar. Bir ses vurdum. Yardımcı. Yardımcı. Ama buraya buraya ne var arkadaşlar? Onu boşver ya. Bak. Aha, dur o patlattığımız yere bakalım mı? Bakalım ne oldu? Ne olmuş, ne olmuş? Ama bunu güzel yapmışlar. Bu yeri güzel yapmışlar aslında. Ben çok beğendim. Sıra Hı? Haydi haydi yık yık yık. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem. Aa, uzay sallanıyor uzay. Hı. Uzay sallanıyor uzay. Deprem oluyor. Kaçın. Kaçın. Kaçın, deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Sonunda deprem durdum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. O kadar uzayda mahvettik her yeri mahvettik yani. Şimdi videoyu bitiriyorum. Buradan bitiriyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. e, Ablam diyor ki abone olmayı unutmayın. Şimdi haydi bay bay.